Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Death Quetzalcoatl kutu açılımını yapacağız. Burada gördüğünüz gibi Beyblade'imiz Quetzalcoatl resmedilmiş. Burada kullanıcısı Titi. Burada kullanıcısı Titi var gördüğünüz gibi. Light Launcher ikiden bahsedilmiş. yüz yirmi beş Spin Track ve Rubber Defense Flat, yani defansif kauçuk demek. Burada gördüğünüz gibi türlerinden bahsedilmiş. Burada da Beyblade'in parçalarından. O zaman şimdi kutu açılımına geçelim. Hemen şuradan bir kesik atalım. Evet. Kutumuzu çıkartalım. Gördüğünüz gibi kutuyu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi ilk önce burada tool'umuz var. Sticker'ımız var. Performans ucu ve yüz yirmi beş spin track'imiz var. Köşeye koyalım. Gördüğünüz gibi şeridimiz var. Atıcımız var. Hemen çıkartalım. Burada da atıcımız var. Burada Beyblade'imizin kendisi var. Onu da şuradan kaz yardımıyla alalım. Burada da gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ilk olarak şu atıcıya, atıcının şeridinden başlayalım etmeye. Attık kesiğimizi. Çıkartalım hemen. Gördüğünüz gibi şöyle. Şeridimiz burada. Atıcımızı da hemen çıkartalım. Evet, atıcımızı da çıkarttık. Şimdi Spin Track performans ucunun olduğu yer. Burayı da açalım hemen arkadaşlar. Hemen şöyle ufak kesikler attık. Şuradan gördüğünüz gibi çıkartabiliriz hemen. Arkadaşlar çıkarttım şöyle. Hemen şunu da atalım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi beş spin track'imiz var. Yani bu boyutundan bahsediyor yani. Gördüğünüz gibi böyle çok da uzun değil. Ortalama bir spin track. Gördüğünüz gibi burada Rubber Defense Flat, yani düz kauçuk defans tipi e, şeyimiz, performans ucumuz var. Gördüğünüz gibi burası kauçuk. Bayağı iyi bir kauçuktan oluşuyor. Şöyle göstereyim size de hemen.
Şöyle bakın. Şimdi diğer yerlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bunu da çıkartalım hemen. Şöyle. İlk önce bir tane normal bir siyah tool'umuz. Onu da köşeye bırakalım. Gördüğünüz gibi burada isteyenler için ben şunu açayım, kullanım kılavuzu. Hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Güzel, zaten Çince bilmediğimiz için. Gördüğünüz gibi şöyle sıradan bir kullanım kılavuzu. Stickerlarımız. Şöyle daha odaklıyım. Bayağı iyi stickerlar yani, gördüğünüz gibi. Kaliteli basılmış. Bunları yapıştıracağız Beyblade'imize birazdan. Ve şimdi Beyblade'imizin kendisi. Hemen çıkartalım şöyle. Tek de açıldı. Hop. Gördüğünüz gibi bayağı iyi görünüyor bu arada demiri. Şurada bir tane face bolt'u var. Burada enerji halkası. Açık sarı. Burada demirimiz var. dört D sistem, yani dört D sistemden oluştuğu için iki farklı şekilde olabiliyor. Böyle defans galiba. Şöyle demiri ters çevirip takarsanız da gördüğünüz gibi böyle de atak türü gibi oluyor. Şimdi Blade'imizin ve diğer parçalarının ağırlığına bakalım. Evet arkadaşlar, getirdim hassas teraziyi. Şimdi tek tek ölçelim. İlk önce face bolt'umuzdan başlayalım bence. bir nokta sıfır iki gram geldi. Şu Rubber Defense Flat performans ucumuzu koyalım. Bu da bir nokta sıfır iki gram geldi. Spin tray'imize bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi spin tray'imiz bir nokta yirmi yedi gram geldi. Enerji halkamıza bakalım. Koyduk şöyle. Enerji halkamız tam olarak iki nokta altmış bir gram geldi. Şimdi ilk önce üst demirimize bakalım bir. Kaç gram? Üst demirimiz tam olarak on beş nokta otuz iki gram geldi arkadaşlar. Köşeye bırakalım. Alt demirimiz çok daha ağır hissettiriyor. Evet, dediğim gibi bayağı ağır hem de. yirmi yedi nokta otuz bir gram. Şimdi Blade'imizi, yani Beyblade'imizi birleştirelim, bir de öyle bakalım. Evet arkadaşlar, Beyblade'i birleştirdim ve stickerlarını da yapıştırdım. Şimdi tam olarak ağırlığına bakalım Beyblade'imizin. Beyblade'imiz tam olarak kırk sekiz nokta elli dokuz gram geldi. Bu bence çok yeterli ve iyi bir ağırlık. Bakın şöyle Beyblade'imizi de göstereyim. Ben şöyle atak modunda yerleştirdim Beyblade'i. Hemen şimdi hadi dönüş süresine bakalım. Evet arkadaşlar, sahamızı getirdim. Şimdi hemen bir dönüş testi yapalım. Bir de arkadaşlar şurayı yorumlara yazarsanız sevinirim. Tam olarak sıkılmıyor. Sebebini bilen var mı? Elimle bile çıkıyor yani. Kronometreyi de başlattım. Dursun. Ben size süresini söyleyeceğim. Beyblade'imiz tam olarak bir dakika on dokuz saniye döndü ve atak modunda olmasına rağmen arkadaşlar rakiplerini göstereyim. İlk rakibimiz Beat Fox, ikinci rakibimiz Twisted Tempo, üçüncü rakibimiz de Phantom Orion.
Şimdi Beatfox'la başlayalım. üç iki bir fırla. üç iki bir fırla. Evet, bayağı çekişmeli bir kapışma oluyor ama Beatfox atak yapamadı, yani saldıramadı öyle güzel. O yüzden bu roundu zaten Death Quetzalcoatl'a karşı böyle atak türlerinin kazanması biraz zor. Bu yüzden koydum zaten. Çünkü bildiğiniz atak türlerini yıkan defans Beyblade'i ama defans değil bu. Denge türü olarak geçiyor ama bu modunda atak türü gibi davranıyor. Gördüğünüz gibi birinci roundumuzu kazandı. Geldi. Evet, Beatfox resmen delirdi. Şöyle bir yönlendirme mi yapsam? Yapalım. Yönlendirme yaptım arkadaşlar. Çünkü Beatfox bayağı gücünü kaybetmişti. Evet, iki sıfır olacak gibi. Death Quetzalcoatl çok iyi bir performans sergiliyor şu anda. Bakalım aynı performansı Twisted Tempo'ya karşı da yapabilecek mi? Şimdi Twisted Tempo ile savaşacak. üç, iki, bir fırla. iki, bir fırla. Tempo'yu atıyordu az kalsın. Çok iyi performans gösteriyor Death Quetzalcoatl. Ah, orada atması lazımdı onu ya. Çok iyi vurmuştu. Gerçekten fevkalade bir Beyblade. Bakalım tempoyu öyle kolayca alamaz herkes. Bakalım tempoyu alabilecek mi? Evet, sanki tempoyu yenecek gibi görünüyor. Şaka gibi. Ama Rubber Defense yani kauçuk olduğu için kaybetti. bir sıfır önde Twisted Tempo, yeni round. Evet. Quetzalcoatl atması lazım. Hadi Quetzalcoatl be. Delirdi. Quetzalcoatl delirdi arkadaşlar. Kendi ekseni etrafında boş boş dönüyor. Evet, maalesef bu roundu da kaybedecek gibi görünüyor bu sebepten dolayı. Çok gereksiz boşuna gücünü harcadı yani. Bu roundda gidici gibi görünüyor. Çünkü baksanıza çok kötü döndü. Şanssızlık diyelim. Yani tempoyu diğer modunda bence yener ya. O modu da görmek istiyorsanız ona özel bir video da yapabilirim. Yorum atın istiyorum diye. Ve kanalıma abone olup like atın ki ben de göreyim. Bu videoya bir yirmi beğeni gelirse yorumlardan birinin istediği bir combo veya istediği bir videoyu çekerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Quetzalcoatl çok garip dönüyor. Şaka gibi resmen. Ve Twisted Tempo iki sıfır yaptı. Şimdiki rakibimiz Phantom Orion.
Evet. Phantom Orion atabilecek mi? Daha ağır bir Beyblade Phantom Orion'dan. Phantom Orion çok ses çıkartıyor. Ama o epey de güçlü yani. Quetzalcoatl bu sefer sakin başladı. Az önceki Tempo ile olan savaşında çıldırmıştı. Bütün gücünü orada harcamış gibi görünüyor. Sakin bir davranış sergiliyor şu anda arkadaşlar. Ve evet. Phantom Orion bir sıfır öne geçti. Quetzalcoatl. Hayır. Quetzalcoatl toparladı. Ama oradaki yaptığı baştaki hata yüzünden kaybedecek gibi görünüyor. Defans moduna geçirmemi istiyorsanız şimdi geçiririm birazdan. Ve evet, Phantom Orion iki sıfır yaptı. Arkadaşlar son rakibi Nemesis ama bu modda kullanıyorum. Bir önceki videoda yorumlarda bir arkadaşımız bu modu istemişti. Siz de yorumlara yazarak istediğiniz şeyi yazın. Ben onu yaparım. üç, iki, bir fırla. Hemen ardından da Nemesis atıyorum. Nemesis çılgınca başladı. Nemesis bir sıfır. Hemen önce attık. Ardından Nemesis. Nemesis epey hırçın davranıyor. Bakalım modunu değiştirecek mi? Otomatik mod değiştirme modunda. Şu anda atak modunda hala. Defansa geçmesi lazım artık. Evet, gördüğünüz gibi Quetzalcoatl ortada rakibinin inmesini bekliyor. Ve bu round galiba Quetzalcoatl'ın olacak gibi görünüyor. Ve evet, Quetzalcoatl çok daha iyi başarı sergiliyor şu anda. Ve evet, Quetzalcoatl bir bir yaptı. Nemesis. Nemesis delirdi. Nemesis dışarı attı kendini. Tekrarlıyoruz. Nemesis. Nemesis fena geçirdi. İkisi de çıldırdı. Çok saçma bir round. İkisi de delirdi birden. Quetzalcoatl ortaya geçti hemen. Ama biraz hızlı yavaşlamış gibi görünüyor. Bakalım kim kazanacak. Quetzalcoatl çok bir zafalladı gibi şu an. Ve evet, galiba Nemesis alacak bu sefer.
Evet. Hala dönüyor ikisi de çok garip bir şekilde ve Nemesis iki bir yaptı. Bu arkadaşın kombosunu da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Quetzalcoatl kutu açılımı videosundan zevk aldıysanız bir beğeni, yorum yazın lütfen. Bir de kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.